Bugün öyle bir tarifim var ki köfte yapacağız ama kalan pirinçlerle, yani pilav yaptınız arttı. Bunları öyle bir değerlendireceğiz ki <laughs> çok şaşıracaksınız. Hemen başlayalım. Yaklaşık e, bir buçuk iki bardağa yakın kalan pirincimizi koyuyoruz. İçerisine üç yüz gram kadar kıyma. Bu tarifin kıymasız olanları var ama ben beğenmedim kıymasız olanını. dört diş sarımsak. bir paket kabartma tozu. Pilavımızda tuz var ama yine de biraz tuz atalım. Yani bir tatlı kaşığı kadar atalım. Evet. Kırmızı biber bir tatlı kaşığı. Bir adet soğan. Soğanımızı da doğrayalım içerisine. Zaten robottan geçecek. Ama yine de biraz küçültebiliriz. Bir de ben soğanı koymadan önce yıkıyorum. Ha, sünnet olduğunu da biliyorum ama zaten yıkanmış gıdalar her zaman daha iyi. Ama tabii bu demek değil ki gidin yumurtayı yıkayın. Bence doğru değil. Zaten doğru olmadığı da kanıtlandı. Soğanı koyuyoruz. Birazdan bunun hepsini çalıştıracağız. Umarım sesten rahatsız olmazsınız. Diyorum acaba biraz da karabiber. Evet. Bir tık da karabiber attığınızda daha güzel oluyor. Baharatların arasına karabiberi bulur bulmaz atacağım. Evet. Buldum. Bunların hepsini robottan geçirelim. Bu çok büyük bir değerlendirme yemeği arkadaşlar. Ve çocuklarınız bayılacak. İçerisine pirinç koyduğumuzda bence anlaşılmayacak. Şimdi biz bunu robottan geçireceğiz. Geçirmeden şurayı halledelim. Ben temiz çalışmayı çok seviyorum. Evet. Ve yağda kızartacağız bu tarifimizi. Hemen başlayalım. Robottan geçirelim bakalım. Robot her şeyi çözüyor. Doğrama işiyle uğraşmayacağız.
Biraz bakalım. Hem de robotu aralıklı çalıştırmakta fayda var. Böylece robotunuz bozulmayacak. Evet, güzel gidiyoruz. Aslında bu kadın budu köfteye benziyor mu diye düşünürsek bence benzemiyor. Çünkü kadın budu köftenin içerisine un koyuyorsunuz, sonradan kızartıyorsunuz. Bunda öyle bir durum yok. Yine de biraz daha geçirelim ya. Ben böyle özleşmiş tarifleri daha güzel, daha çok seviyorum. Bekliyoruz. Evet. Şimdi açalım bakalım nasıl oldu. Evet. Gördüğünüz gibi. Yani bunun içerisinde pirinç olduğuna kimse inanmıyor. Bunu buradan çıkaralım ama elimize dikkat edelim. Evet. Şekil verirken birazcık e, suya ihtiyacımız olabilir. Şimdi özleşmiş yerlerini güzelce özleştirelim. Evet. Ya ben böyle dönüşümlü tarifleri çok yapıyorum. Evet, başlayalım. Tadını da beraber kızarttıktan sonra deneyerek size söyleyeceğim. Şeklini ben böyle verdim. Ama su yardımı iyi oluyor arkadaşlar. Şekil vermek için gördüğünüz gibi. Ben o zaten normal köfteyi yaparken de suyla şekil veririm. Ha, kimisi yağıyla falan veriyor ama ben suyla şekil veririm. Evet. Gördüğünüz gibi kadın budu köftenin e, yarı harcı pişiyor, kıyması. Yarısı pişmiyor. Aslında tarifte kıyma yok. Bu tarifi dönüşümlü yapanlar e, direkt pirinç koymuşlar ama öyle ol-, güzel olmayacağını düşündüğüm için ben kıyma da ekleyip denedim ve çok güzel oldu. Pirinç koyduğunuzu kimse anlamayacak. Hem evdeki pilavınız da değerlenecek. Sayfamda çok güzel yemekler var. Takip etmenizi öneririm. Beğenmenizi öneririm. Ev kadınları olarak birbirimize destek olursak. Ya aslında paraya ihtiyacımızdan değil. Sadece insan kendini bir şeyler başarmış hissetmesi için. Hani çocuklar ard arda doğunca insan işine mesleğine ara vermek zorunda kalan çok ev hanımlarımız var değil mi? Aslında çok yetenekliyken ama bunu da yapabiliriz. Bence biz her şeyi başarabiliriz. Birbirimize de destek olursak bana yorumlarda yazın. Ben de sizin sayfanıza abone olabilirim, like atabilirim. Yaparım yani.
Biz bir Gaziantep'li olarak zaten açıkçası yemeklerimiz güzel. Ama tabii burada da benim arkadaşlarım var, Ankaralı olup, Antalyalı, Ankaralı, hepsi çok güzel yemek yapanlar. Sanırım ya özel yemek yapmanın el lezzetiyle de çok ilgisi var tabii ki. Yani bu demek değil ki illa Antepli, Hataylı, Urfalı bilmem ne olmasına gerek yok. Ha, yemeğimiz, kültürümüz güzel ama burada da çok güzel yemek yapan arkadaşlarım var. Biz bunları güzelce kızartalım. Kızartırken de bakın nasıl oluyor. Zaten videoyu kapatmayacağım. Seyredin, kızartırken de güzel oluyor mu? Elimize su alırsak şekle girme açısından daha güzel oluyor. Ben yanına bir de <laughs> mercimekli bulgur pilavı yaptım. O da çok pratik, çok besleyici. Zaten bulguru daha çok yapıyorum açıkçası pirinçten. Hani içimizde bulguru daha çok yapan var mı bilmiyorum ama bizde bulgur pilavı daha çok yeniyor. Bayağı da bereketli. Çünkü ister istemez içerisine pirinç girdi. Soğanımızı, sarımsağımızı güzelce çektik. Uğraşmadık yani doğrama işlemiyle. Doğrayabilirsiniz ama tabii her şeyin pratiği ve az zaman alanı daha iyi değil mi? Ha, bu hepimiz için geçerli. Ne kadar pratik o kadar iyi. Böylece çocuklarımıza daha iyi zaman ayırırız. Ben mesela hayatımı programlıyorum. Hani ömrümüzü Allah veriyor tabii ki yaşayıp yaşamayacağımızı ama hayırlı yaşamak nasip etsin Rabbim. Ama günümü ayarlamayı çok seviyorum. Mesela nereye gideceğimi, ne giyeceğimi, her şeyimi. Tabii bu <laughs> bir yandan iyi, bir yandan kötü. Çünkü bazen mesela bir hastane işi, bir şey çıktığında, şimdi o kadar programlı olmanın da <laughs> zararı var yani. Çok fazla programlı olmak da iyi değil. Çünkü bazen de programının bozulacağı bir durum çıkabiliyor. E, o zaman da afallıyorum. Demek ki <laughs> biraz da akışına yaşamayı aslında öğrenmem gerekiyor. Ya bu kişiliklerimiz değişiyor. Kimisi daha şey oluyor. Hani elimizden geleni yapmak açısından bakın bu planlı programlı ya- yaşamanın yani en büyük artısını çocuklar açısından gördüm. Çünkü ben planlı programlı olduğum için onlar da derslerini çok güzel çalışıyorlar. Çünkü biliyorlar annem düzen isteyecek, annem bunu isteyecek. Ha ben demiyorum yirmi dört saat ders çalışın. yirmi dört saat hep kitap okuyun. Öyle bir şey yok. Makine gibi insan aslında. Yani hepsini programlasa şu kadar saat ders çalışacağım. Şu kadar saat çalışacağım. Şu kadar saat oyun oynayacağım. Yani hiç doğru değil. Sürekli ders de doğru değil. Sürekli oyun da doğru değil. Ya bizler belki bu noktayı ayarlayamıyoruz. Kızartmak için ama önce elimi yıkamam gerekiyor. Çünkü ben elimi yıkamazsam rahat çalışamam. Evet.
Yağımızın altını yakalım. Ve başlayalım. Durumlarımız nasıl? Başlayalım mı? <laughs> Olayımız burada. Yağımızın altında yakıyoruz. Evet. Neden yanmadı? Tamam. Evet, şimdi yandı. Gördüğünüz gibi. Ha, ben köfte yaparken bir tabağın altına genelde hmm, ya, peçete seriyorum. Serelim peçetemizi. Beraber kızartalım. Hava da yağmurlu. Ama bu yağmur sonrası kokuyu çok sevdiğim için camı özellikle açıyorum. O kokuya bayılıyorum. Acaba diyor ya <laughs> şair, toprak sevdiklerimizi aldığı için mi bu kadar güzel kokar diye. <laughs> Evet, bakıyoruz. Piştiğinde görüntüsüne bayılacaksınız. Yani öyle bir dağılma bir şey, hiçbir şey yok. Hemen başlıyoruz ama yağımız kızarsın. Biraz kızsın. Kızmayan yağ bir şey attığınız zaman o yağ oraya yapışacak. Yani attığınız her ne olursa olsun, yapışmayacak bir gıda bile olsa, yağınız kızmadıysa kesinlikle o işleme girmeyin. Yani içli köfte de böyle yapılıyor. Mesela içli köfteyi kızmamış bir yağın içerisine atsanız, altıya yirmi var saat. Atsanız ne olur? Evet, bu yağ ne oldu? Tamam. Şimdi size göstereceğim. Bakın. Evet. Ha, ben yemek yapmaya bayılıyorum. Özellikle yeni tarifler denemeye de bayılıyorum. Aklıma biraz bayram yuvarlamamız geldi. Bizim bayram yuvarlamamızın içerisinde de pirinç oluyor ya. Hani kızardığındaki şeklini göreceksiniz. Bir tane yiyeceğim sizin için. Aslında çok yememeye çalışıyorum akşamları ama sizin için bir tane yiyeceğim. Ortasında açar beraber yeriz. Yeter herhalde. Bir, bir tur daha gideriz. Değil mi? Zorlamaya gerek yok. Zaten bir tur sonra da bütün hepsi kızarmış olur. Dayanamadım, devam ediyorum. Evet. Yeterli. Bunlar kızarsın. Ben orada bir daha elimi yıkayıp geleyim. Bakın bunlar kızarırken ben size dışarıyı göstereyim. Çok güzel. Yağmur yağıyor. Yağmura falan, yağışa eskiden sevinemiyorduk. Çünkü sürekli yağıyordu. Şimdi yağış olduğunda hepimiz de mutlu oluyoruz. Mutfağım böyle kırmızı. Hı.
Bakın kızarıyor. Ama iyice kızarmadan ben çevirmem. Güzel olmaz yani. Arkası da benim bulgur pilavı uçuyor. Suyunu çekince kapatacağız. Bir sıkıntımız yok onunla. Evet. Bir yemek yapmak çok eğlenceli. Ama tabii yemeği yapmak, dikkat etmek de <laughs> lazım. Mutfak kazaları çok geliyor başıma. Çünkü akşama kadar mutfakta bir şeyler deniyorum. Sonuç olarak oluyor. Bunları çevireceğiz ama kendi kendine dursun. Ha, söyleyeceğim. Bir paket kabartma tozu buna ne yapıyor biliyor musunuz? Pofur pofur böyle hani e, marka köfteler var ya dışarıda yediğimiz çocuklarımızın sevdiği. Yani o köftelere döndürüyor. Bakalım ne olacak? Şimdi bakacağız. Ama biraz daha, hadi biraz daha bakalım. Wow, görüyorsunuz. <laughs> Pirinç olduğu hiç belli değil. İşte böyle tarifler tam benlik. Pilavınız tuzluysa tuza dikkatli, kontrollü şekilde atın. Pilavınızın tuzu azsa onu ayarlayın. Mesela tavuk suyuna çorba yaptığımız gibi. Çevirelim mi artık? En azından bakalım. Evet, görüyorsunuz. Ya çok güzel oldu. Ben de klasik şeyi söyleyeyim. Deneyeceklere şimdiden <laughs> afiyet olsun. Arkadaşlar ya, yeni şeyler öğrenmek insan beyin hücrelerini çalıştırıyor. Ama ayrıca başka hücrelerimiz de çalıştırıyor. Mesela iştah. Yemek olsun, ne olursa olsun öğrenin, öğrenmeyi bırakmayın. Ha ben genç kalayım diyorsanız. Yok yaşlanayım diyorsanız çok genç insan var öğrenmeyi bırakmış. Öğrenmeyi bırakmazsanız her daim gençsiniz. Tabii sporu da bırakmamak lazım. Ya sporun şöyle düşünüyorum. Spor yapan kişinin kendini sevdiğini düşünüyorum. Arkadaşlar ben burada havuza gidiyorum ve bakıyorum yani orada yüzde doksan kendini seven. Normal mesela arkadaşlarınızla buluştuğunuzda ya şu şunu dedi, bu bunu dedi olayı onlarda olmuyor. Neden? Çünkü ihtiyaçları yok böyle bir şeye. Yani o kadar çok kendilerini tanımışlar ki. Ha diyeceksiniz ki bu yirmi yaşında oluyor mu? Tabii olmuyor. Ha bu biraz otuz yaşını geçtiğinde insan biraz kendini tanımaya başlıyor. Yani ben ne severim? Ne severim? İnsan bunu bilemiyor ki bir otuz yaşından önce. Ne sevdiğinizi bile bilmiyorsunuz yani. Ben böyle konuşurken köfteler kızarıyor. Bu köfteler iyice kızarsın, bir deneyelim bakalım içerisini açmayı. İyice kızarsın. Yani bir şey kızarmazsa, pişmezse tabii güzel olup olmadığını da anlamamıza mümkün değil. İyice kızarması lazım.
Biraz dokunmayacağım bunlara. Pişsin mi? Pişsin. O kadar az kıyma kullandım ki. Ben normalde poşetlere kıymayı az az koyuyorum. Yemeklere. Ha, kıyması az olduğu halde sanki kıyması çokmuş gibi göründü. O var. Bakın e, kadabuzu köfteyi hani una batırıp kızartıyoruz. Bunda öyle bir görüntü oluştu. Nasıl oldu anlamadım. Hani una yumurtaya batırılıp oluyor ya, içinde sadece bir tane yumurta var. Biraz daha kızarsın bakalım. Gök gürüldüyor bu arada. Heh, şöyle olsun istiyorum aslında ben. Şu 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 renkte. Tam bu renkte. Bir yemek piştiği zaman bence olayı orada. Ha tabii yakma aşamasından bahsetmiyorum tabii ki. Zaten yakmanın zararlı herhalde. Vücuda zararı var. Bir herhalde bir madde şey salgılıyor yandığı zaman. O da hepimize zararlı. Bakın şu ağırlıkta ne kadar güzel. Hı. Uçuyor. Acaba airfryer'da denesek nasıl olur? Biz bunları alalım. Diğer postayı ben atayım. Bekleyelim. Alayım ben bunları arkadaşlar. Altına yağ koy. Yağsını çeksin diye her zaman koyarım. Sonra çocuklar gelmeden, eşim gelmeden onu oradan alırım. Gene de yaptığım budur. Kendinizi sevin arkadaşlar. Ne kadar hayata tutunursanız çocuklarınız da o kadar tutunuyor. Ben mesela pandemi dönemini hatırlıyorum. <laughs> Gerçekten üzülemedim bile çocuklar üzülecek diye. Hani bence anne babanın ruh halinden çocuk etkilendiği gibi örnek alıyor. Ne kadar e, pozitif olursanız hayatınız da o kadar pozitif oluyor. Ya yaralar yaralar. Yaranın iyileşmesi bile. Son postayı atıyorum ben bu arada. O soğuyunca hemen geçelim bakmaya tadına. Son posta pişerken ben hemen tadına bakacağım. Sizi merakta koymayacağım. Neye benzediğini de anlatacağım. Hepsini bir atayım. Bir de elimi yıkayıp hemen geleyim. Beraber bir akşam yemeği yapmış olduk. Yani sözde size tarif verecektim ama bildiğiniz beraber akşam yemeği yaptık. Yeni bir çatal alalım. O çatal olur mu? Evet, başlıyoruz. Bakalım beğenecek misiniz? <laughs> Evet. Arkadaşlar içine bakın. Gerçekten pişmiş. Hani bunu ne güzel etti çok merak ediyorum. Şu yarısını alsam bana yeter. Bakayım. Hmm. Bunun tadı içinde pirinç olduğu belli değil. Arkadaşlar kesinlikle bir söylemeyin. Ben söylemesem anlamazlar. O derece çok beğendim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Daha fazlası için Gaziantep Yemekleri sayfama hepiniz davetlisiniz.